Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adem'le birlikte Chuchel'ın dördüncü bölümünü oynayacağız, oynayacağız arkadaşlar. Geçenlerde bir tane anket yapmıştım. Şurada falan gözüküyordur. Geçenlerde bir tane anket yapmıştım. Sonraki oynayacağımız oyun hangisi olsun diye ve Chuchel en çok seçildi. Sizin bu kadar Chuchel seveceğinizi bilmiyordum. Değil mi Adem? Evet arkadaşlar, bugün Chuchel oynayacağız. Telefondan. Telefonda da var. Ee, şu anda arkadaşlar kendi evimde değilim. İzmir'deyim. Ademler'de, teyzemlerdeyiz şu an. Ee, yani siz yani siz bu videoyu Perşembe veya Cuma günü falan izleyeceksiniz. Ama ben bu videoyu bugün günlerden pazartesi mi?
Kim? Evet, bugün pazartesi.
Pazartesi çekiyorum ama siz bu videoyu çarşamba günü izleyeceksiniz. Her neyse, şimdi hazırsanız oyunumuza geçelim ama ondan önce şöyle bir like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ee,
Evet, kafamda bir abone ol tuşu var. Ona basmayı da unutmayın.
evet. Eğer arkadaşlar bu video elli like'ı geçerse, bakın elli like'ı geçerse e, yorumlarda bir tane oyun oyun isteyin benden.
elli like.
Onu çekeceğim arkadaşlar. Direkt maç çekeceğim. Evet. Öyleyse hazırsanız Chuchel'ın dördüncü bölümünü.
Dördüncü bölümü.
Bu arada arkadaşlar Adem'in de bir tane YouTube kanalı var. Onun da abone olabilirsiniz.
Ama onda
Onun da kanalına abone olmanızı istiyorum. Emeğin karşılığında.
A D M F yazıyor arkadaşlar. Bir sürü kanal var ama arkadaşlar bir bebek var.
Evet.
Ona da basarsanız çok iyi olur.
Ben açıklamadaki linkte koyacağım zaten. Her neyse. Şimdi hazırsanız başlayalım mı Adem?
Evet. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Evet şimdi.
Şimdi arkadaşlar başladık arkadaşlar şu an.
Evet.
Şu an.
Evet, şu anda ekran kaydımız başladı. En son burada kalmıştık hatırlarsanız. Bu arada bakın şöyle göstereyim. Yalan değil, gerçekten oynuyorum. Ee, şimdi şurada kiraz var, kirazı alalım. Chuchel'la maceramız kaldığı yerden devam ediyor.
Arkadaşlar biz aslında em, bir tane video çekmiştik. Olmamıştı.
Evet.
Sonraki bölümdeydik aslında. Şu an.
Evet.
Burada ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar şu an biz.
Ha, ben e, bir bu bölümü geçemeyen arkadaşlarımız varsa onun için göstereceğim kısaca. Bakın şöyle.
Ama gösteriyor televizyondan. Su iç diyor.
Arkadaşlar te- su içiyoruz arkadaşlar televizyondan.
Şuradaki resimlerden de anlayabilirsiniz. Ee, şimdi e,
İşte. Arkadaşlar burada çok komik bir şey var. Çığ çığırmış bir şey yapıyor.
tamam, şimdi sonra çok fazla. Evet bakın. Yılbaşı şapkası taktık. Ee, şapkayı taktığımız temasına göre ortam değişiyor.
Yani orada arkadaşlar aslında orada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bunu içeceğiz.
Tamam. Önce bunu yuvarlayacağız. Suyu sonra içeceğiz. Tamam, şunu yuvarladık.
Çünkü o zaman olmaz.
Sonra şu soytarı şapkasını takacağız.
Suyu içmedik.
Size ufak bir şey göstereceğim. Şunu yalayabiliyoruz mantarı.
Yalayınca arkadaşlar.
Bakın.
Böyle bir şey.
Tuhaf halüsinasyon gibi bir şey oluyor. Böyle parmağımla hareket ettirebiliyorum. Evet.
Ne işe yarıyor ki?
<laughs> Küçük bir detay yapmışlar. Şimdi bakın şurada resimde gösteriyor. Su içeceğiz. Şöyle. Oo diye uzattı ağzını.
İşte.
Ve daha sonra bunun tuvaleti geldi.
Tuvalete geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi soytarı soytarı.
Soytarı şapkasını. Şapkasını takıyoruz. Ben de demin yanlış yaptım.
Şimdi arkadaşlar onu içiyoruz.
Şimdi işiyoruz şimdi.
<laughs> Estağfurullah.
Burayı ben sansürleyeceğim. Şimdi normal şapkayı takıyoruz tekrardan. Şuradan radyoyu açıyoruz. Tamam, değiş, değiştirelim. <laughs> Uykusu geldi. <laughs> Aynen. Direkt. Tamam, şimdi tekrar şu soytarı şapkasını takacağız.
Kaktüsü düşecek şimdi. Kaktüsü.
Kaktüsü eğlendirmeye çalışıyor, çalışıyorduk aslında. Hayır ama. Eline battı. Normal şapkayı takacağız şimdi tekrardan.
Ve krizimiz orada olmuş olacak.
Gidiyorum. Ya fare geldi yine.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Al.
İyi vaklar olsun.
Oha.
Bum.
Of, yerden yere vuruyor. Fare uyanık oradan kaçtı.
Evet arkadaşlar.
Dur çok göster. Biz gözükmüyoruz o zaman.
Evet aşırı güzel bir şey.
Evet. Çekiç. O. Lan.
Ya bu ne ya? <laughs> Çok saçma bir şey arkadaşlar.
Lan vur şimdi. Şöyle dik şöyle dur biraz.
Dur şimdi şuraya vuracağım.
Vur.
Şuraya vuracağım. Oraya vurarsam
Hayır. Orada çıktı. Fare kaçıyor. Animasyon girdi.
ama sen girdi. Arkadaşlar bu çok kısa olduğu için bir bölüm daha oynayacağız.
Kısa bir animasyondu. Oyundu. Bu, bu bölüm. Lan biz çıktık. Ha göz çıktı. Dı dı dı. Oh. Oo. <laughs> O ne?
Şimdi he, biz biz çıkıyorduk, farklı farklı şeyler çıkıyordu. Gene farklı bir şey çıktı sandı.
Hı? Hı? Oo. <laughs> Nasıl yaratıkmış? Fare de oradan kaçtı hemen. Uyanık.
Fare.
Aha kirazı almışız.
Hayır, en sevmediğim.
O ne?
Bunu biliyoruz arkadaşlar.
Uzay gemisi.
Aslında biz arkadaşlar buraya geçtik. Neler olduğunu biliyoruz arkadaşlar.
Bunun öncesinde bir video daha çekmiştik ama olmamıştı o video.
Arkadaşlar merak edenler için bazılarını gösterelim.
Ama çok fazla uzatma Adem. Video çok uzun olmasın.
Arkadaşlar.
Zaten montajda bazı yerleri keserim ben.
Arkadaşlar şimdi bakın. Burada seçeneklerimiz çıkıyor. Geleceğe basmayın arkadaşlar. Gelecek hiç olmuyor. Ben söyleyeyim mi? Posta hiç yok.
Görücüye bas. Görücüye bas.
Arkadaşlar gelecekte.
Bakalım ne olacak.
Bakın arkadaşlar.
Oha. Oh.
Gelecekte böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın.
Müziğe bas.
Müzik müzik çalacak.
Müziğe.
Çok güzel bir.
Ne oldu şimdi? Oha. Her şeyi yakıyor bu.
Her şeyi yapıyor.
Televizyon, televizyon.
Bence de, bence de. Arkadaşlar ben seçeneğini söyleyeyim arkadaşlar.
T V.
Ben seçeneğini söyleyeyim hangisi doğru diye arkadaşlar, değil mi?
Şöyle.
Neydi arkadaşlar? Kızdırma.
Sinirlenme, sinirlenme.
Sinirlenmeydi arkadaşlar. Sinirleniyorsunuz, bunu alıyorsunuz, direkt sokuyorsunuz.
Tamam şimdi. E, kediden sonra çıkıyordu o sinirlenme.
Evet arkadaşlar, kedi çok güzel.
<laughs> Çıldırdı birden.
Arkadaşlar sinirlenmeye basıyorsunuz.
Şimdi çıkıyor.
Sinirleniyorsunuz. Onu alıyor.
Ama çok yamuk tutmuyor telefonu.
Arkadaşlar böyle sokuyor.
Bakın böyle kızıyor.
<laughs> Tamam şimdi ver sıranı.
Biraz saçma.
Evet hadi bakalım.
Bu tarafa da biliyoruz arkadaşlar.
Ben çok uzun olan yerleri keserim montajda. Ha bu ne? Jöle çıktı galiba.
Arkadaşlar ne olduğunu biz biliyoruz.
Boks.
Biz ne olduğunu arkadaşlar biliyoruz. Değil mi? Hap, çit. Arkadaşlar bu az öncekinde az önceki sinirlenmeydi ya arkadaşlar. Az önceki sinirlenmeydi ya.
Işığı açtım. Birazcık daha aydınlık görünelim diye.
Arkadaşlar az önceki sinirlenmeydi ya. Şimdi de bu gıcıcık olacak.
Şimdi gülücük. Şimdi. Top. Top.
Arkadaşlar şaka topu. <laughs> Şaka topu.
Çek. Çek.
Tir tir. Arkadaşlar ışın kılıcı da olmuyor. Kılıç da olmuyor. Onu bilin arkadaşlar.
Merak eden varsa bir kere göstereceğim.
Bak ışın kılıcı arkadaşlar. Çok saçma bir şey. Bir vuruyorsun.
Bir şeye bak. Çoğalıyor bunlar.
Arkadaşlar.
Dinozor. Yine merak edenler varsa göstereyim.
Dinozor. Arkadaşlar çok saçma bir şey arkadaşlar. Dinozor en...
Şöyle gel biraz. Gözükmüyorsun. Şöyle. Oh. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Aa, şimdi gülücük. Şimdi çıktı.
Evet arkadaşlar.
Kokladı.
Kokladı alerjisi oluyor arkadaşlar uzaylının.
Alerjisi var.
Hapşırıyor hapşırıyor.
O ses neydi? Aha kir kiraz ışınlıyor.
Şimdi arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar ne olduğunu merak edenler varsa diye göstereceğiz. Arkadaşlar aslında bu biz yapmıyoruz. Hepsini hiç arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor.
Kağıt.
Biliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor.
Onlar bilmiyor ki.
Aynen arkadaşlar.
Saat.
Bilmiyorsunuz arkadaşlar.
Kağıt top. O bomba.
Hiçbir hiçbir şey işe yaramıyor arkadaşlar. Hiçbir şey. Bir tane bir şey bile iş, işe yaramıyor.
<laughs> Nasıl patladı? Kedi.
Kediyi atıyor, kedi gidiyor.
Aa kediyi de ışınladı.
Yine aynı şeye bastım. Çünkü arkadaşlar hiç önemli bir şey değil arkadaşlar. Direkt zaten bir arkadaş geliyor faremiz. Bakın.
Fare geldi.
<laughs>
Balon.
Balonmuş o.
Arkadaşlar bu çok kısaydı.
Çok saçma ya. Olaylar çok saçma değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ver lan kirazı.
Allah. Aa, aklıma bir şey geldi diyor.
Tüf tüf. Ver şimdi.
Ben hayır. Tersi. Şu az önce kısaydı.
Hı, tamam dur. Tamam şimdi.
Şöyle havaya vurmanız lazım arkadaşlar her sefer.
Fareye vurmaya çalıştığımızda raketle karşılıyor. Göstersene Adem.
Tamam arkadaşlar. Bakın. Şimdi faremizi
Onlar da ekran kaydında görecek zaten.
fare
Raketle karşılıyor.
gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden hep havaya basın.
Tamam. Bulutu vurduk.
Hep havaya yap yapmanız lazım. Bakın böyle oluyor.
Küre düştü.
Hep böyle oluyor.
Kova düştü.
Çok saçma.
Kaç tane?
Çok saçma. Yani
Piyano düştü. Ne alaka? Oyunda oyun güzel ama olaylar çok saçma.
ya bak hava, havadan gemi düştü.
Aynen. Tamam şimdi ver. Bu kısmı bilmiyorum.
Ben burayı ben biliyorum. Çok kolay.
Dur şunun yanına vuracaksın. Öyle vuracaksın. Birleşsin bunlar. Bak birleşiyor. Bunların birleşmesi lazım.
Biliyorum arkadaşlar. Birleşmesi lazım. E, hadi bir tane göstereyim nasıl görüyoruz. Çok saçma bir olay. Ve artık bırak.
Şuna vuralım. Küçüğe. Ha, o da oldu. Şimdi şuna şuna vuruyoruz. Şöyle yana. Tam bir daha yanına. Nasıl? Ya. Tam oldu.
Güzel.
Vur şimdi. İçine vur. Saçma sapan şeyler.
Arkadaşlar aya o oynayacak. Ondan sonra bir ay var. Aşırı komik, onu ben vuracağım.
Şimdi şurada burada yıldızlar var.
Al bakalım.
Tam denk getirmemiz lazım onları. Getir getir. Bir. Fare çok komik. Bir o kadar çakal.
Bak burada artık sırf gidiyor.
Oba.
Evet.
Zigzag da vururum ben. Nasıl lan? <laughs> Geçti.
Aa, ne oldu?
Sıra ayda. Ver ayı bakın.
Oh.
Arkadaşlar ay çok komik. Bakın şimdi üstüne direkt basıyorsunuz.
Dur. Dur şuraya. Aydınlandı. Dur.
Bak.
<laughs>
Tam da oraya düşüyor, oraya gidiyor. Koş.
Bağırırken koşması çok komik.
Böyle ben biraz uykum geldi.
İyi, Adem biraz yatsın. <laughs> Kirazı aldık. Ne oldu fare? Hoşça kal.
Çabuk koş, çabuk koş. <laughs> Biraz
Aha. Bir ses çıkardı. Uğur böceği ona gülüyor. Adem yapma.
düştü.
Ya ne var bu kadar gülecek? Kolumuzu ısırdı Uğur böceği. Hala dalga geçiyor. Oy. Yediler.
Arkadaşlar şimdi çok komik bir şey oluyor.
Neyse.
Tekrar nefes aldım. Hala görüyorum.
Ne oldu? Burada bitireceğiz zaten videoyu. Hı. Dur daha değil. Hı. Nerede bu fare? Nerede bu çakal fare? Ne kaçtı? Deliye kaçtı. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. yüz aboneye ulaştık arkadaşlar ve arkadaşlar bu videoyu emeğe geçen Adem Efe'nin kanalına gidip abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bir önceki videoma çıkan beş güzel yorumu ekrana çıkartıyorum. Birinci yorum, ikinci yorum, üçüncü yorum, dördüncü yorum ve beşinci yorum. Sizin de bu şekilde yorumlarınız ekrana gelmesini istiyorsanız videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Her neyse bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.